Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi e, for each döngüsüyle küçük bir işlem yapalım. Şimdi şurada belirleyeceğimiz bir alanda rastgele de ara ile sayılar getirelim. Eşittir. Rastgele de ara dedik. Alt sınırımız arkadaşlar bir olsun. Noktalı virgül. Üst sınırımız da yirmi olsun. Buradan C T R L'ye basıp Enter tuşuna da bastık mı arkadaşlar, bize bir ile yirmi arasındaki rakamları getirecek. Buradan da sağ tuş kopyala dedim. Tekrar e, sağ tuş. Şurada bir, iki, üç yazan şekli tıkladığımda arkadaşlar e, formülden tablomuzu kurtarırız. Şimdi burada yapacağımız işlem şu. beşten küçük olan e, rakamları burada bulacak. Onları kırmızıya boyayacak ve aynı zamanda da onları toplayacak. Burada hemen başlayalım. Bir command buton aldım. Bunun içerisinde kodlarımızı yazmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar for each döngüsü bir nesne topluluğunda işlem gören bir döngüdür. Yani bizim şu andaki e, topluluğumuz, yani işlem topluluğumuz e, A üç ile F on sekiz arasındaki arkadaşlar hücre e, topluluğudur. Yani şu aralıktır. Döngü arkadaşlar şu ilk hücreden başlar, sağa doğru gider. En son e, sütundan tekrar başa döner ve böylelikle bütün aralıkları denetleyerek istediğimiz koşulu bize verir arkadaşlar. For each döngüsünün mantığı bu. Şimdi yapacağımız ilk işlem arkadaşlar bizim şu aralığımızı e, tanımlamak. Dim diyorum. Buna aralık diyelim. As range. Yani bir hücre topluluğu olduğunu belirttik. Şimdi bunu da tanımlayalım. Set aralik eşittir range A üç ile F on sekiz arası. Şimdi arkadaşlar döngümüzü yazalım. For each Şimdi her döneceği hücreye bir isim verelim buradan. Burada H C R olsun arkadaşlar, kısaltması, hücrenin kısaltması. In Aralık. Next diyerek döngümüzü kapatalım. Şimdi biz burada arkadaşlar döneceği her bir hücreye, yani şimdi döneceği hiçbir hücre, her bir hücreye arkadaşlar H C R ismini verdik ve onun işte aralık olarak tanımlamış olduğumuz şu A üç ile F on sekiz içerisinde arkadaşlar denetleyecek. Şimdi koşulumuzu yazalım. If eğer H C R arkadaşlar küçüktür beşten ise den o zaman H C R adlı hücreyi, yani koşula uyan hücreyi e, kırmızıya boyasın. Interior Color Index yazacağız. Eşittir üç. üç arkadaşlar kırmızı. Ondan sonra arkadaşlar beşten küçük olan hücreleri de teker teker toplasın. Burada bir değişken atıyorum. Topla diye. Toplam olsun. Eşittir toplam artı H C R. Endifimizi bitirelim. Topladığı rakamı da arkadaşlar bize döngüden sonra mesaj olarak versin. Evet, şimdi bir deneyelim. Hatalarımızı bulup düzeltelim inşallah. Şimdi bakın kırk dört verdi ve beşten küçük olanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kırmızıya boyandı. Şimdi hemen bir denetleme yapalım. C T R L'ye basılı tutarak şuradaki bütün kırmızıları arkadaşlar seçiyorum.
kırk dört arkadaşlar. Bakın kırk dört. Şu aşağıda kırk dört yazdı. Şimdi bakın kırk dört. İşlemimiz doğru. Şimdi şuradan bakın. Mesela bunu beş yapsam kırk dört dedi. Ama bakın beşten küçük demiştik değil mi? Bunu üç yapalım. Bakın kırmızıya boyadı ve kırk yedi dedi. Şimdi bunu ben tekrar elli yapsam bakın boyası e, hala kırmızı kaldı. Bunun sebebi arkadaşlar şu: biz kodlarımızın en başında renkleri sıfırlamamız lazım. O zaman şu aralığı diyelim. Nokta interior nokta color index eşittir sıfır. Şimdi bakalım. Evet kırk dört ama ellinin de şeyi gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şu biri altı yapalım. Şimdi arkadaşlar biz yapmış olduğumuz her işlemde şu e, command butona basıyoruz. Bunu da arkadaşlar hücrede bir değişiklik olduğu zaman yapabilmemiz için bunu kopyalıyorum buradan. Şuradan worksheet'i seçiyorum. Buradan da arkadaşlar change olayını seçtim. Ve bu kodları geldim buraya yapıştırdım. Şu alttakini silelim. Şimdi yapacağım her bir e, değişiklik için şu e, command butona tıklamadan e, arkadaşlar döngüm dönecek. Şimdi bunu üç yapalım. Enter'ladım. Şuradan çıkmadım. Bakın tasarım alanından çıkmamız lazım. Şimdi bakın bunu üç dedim. Tıkladım. Enter'ladım. kırk altı. Şimdi altıyı dört yapalım. Bakın elli oldu. Renkleri de arkadaşlar geldi. Arkadaşlar bilmiyorum işinize yarar mı? İnşallah yarar diyelim. Bir başka videoda, başka bir konuda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.